Rus siyasi analist Igor Dmitriyev, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerini kazanamaması durumunda intikamcı Ermenilerin Azerbaycan'a saldıracağını belirtti. Rus uzman, Ermeni intikamcılar, Erdoğan'ın iki bin yirmi üçteki Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanamaması halinde Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldıracağını söylüyor. Bu intikamcılara, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarının Türk ordusu tarafından değil, Azerbaycan ordusu tarafından kurtarıldığını hatırlatmak isterim dedi. Radikallerin sınırların belirlenmesine karşı çıktığını ifade eden Rus uzman, çünkü bu miatsum fikirlerini baltalıyor. Ama otuz yıldır ne Karabağ'ı bağımsızlaştırabildiler ne de Ermenistan'a bağlayabildiler. Şimdi Ermeni intikamcılar, Erdoğan'ın Türkiye'deki iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kaybetmesini istiyor ve bundan sonra Azerbaycan'a saldıracaklarını söylüyorlar. Birincisi, mevcut Türkiye Cumhurbaşkanı'nın kaybedeceğine inandırıcı değil. İkincisi, ülkede başka bir lider iktidara gelse bile Türkiye artık Türkiye olmayacak mı? Üçüncüsü, Ermeni Silahlı Kuvvetlerini yok eden Türk ordusu değil, Azerbaycan ordusudur. Azerbaycan'ın işgal altındaki toprakları Türk ordusu tarafından değil, Azerbaycan ordusu tarafından kurtarıldı. Provokasyon durumunda Azerbaycan ordusu bu intikamcıları tekrar yok edecektir dedi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Azerbaycan'ın Hankendi bölgesindeki yasadışı Ermeni ayrılıkçıların yazın Azerbaycan'a saldırmak için hazırlık yaptığını belirtti. Hankendi'deki ayrılıkçı terörist rejimin sözde parlamentosunun ilk oturumda işgal altındaki topraklara ilişkin sözde kanunu kabul ettiğini ifade eden uzman, sözde kanun Şuşa, Hocavent, Ağdere, Hadrut, Askeran, Laçın, Goranboy ve Eski Hanlar semtini kapsamaktadır. Terör rejiminin bu yasası pratikte önemsizdir. Pratikte nasıl uygulayacaklarını bilmediklerini söylüyorlar. Ancak Karabağ'ın statüsünde sözde kanunu kullanmak istedikleri açık. Bu çerçevede ayrılıkçılar askeri alanda da faaliyetlerini genişletiyorlar. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yakın tarihli bir açıklaması, Ermeni teröristlerin tarım adına hendek kazmaya çalıştığını doğruluyor. Bu girişim önlendi ancak Rus barış güçlerinin mevzilerinin yanı sıra Ermeni teröristlerinin mevzilerinin de bulunduğu ve bu mevzilerde mühendislik ve tahkimat çalışmalarının yürütüldüğü biliniyor. Ayrılıkçı rejim de Karabağ'daki sivil Ermenileri silahlandırmak için çalışıyor. Sözde Güvenlik Konseyi Sekreteri Vitali Balasanyan'ın girişimiyle sivil Ermeniler askeri tatbikatlara katılacak. Şubat-Mayıs ayları arasında sürecek olan üç aylık eğitimlerde ateş eğitim kursları düzenlenecek dedi.
Sivil Ermenileri silahlandırmak için iki olası sebep olduğunu vurgulayan uzman, ayrılıkçılar silahlı gruplardaki insan gücü eksikliğini bu şekilde gidermek istiyorlar. Sivil Ermenilerin gelecekte Azerbaycan vatandaşlığına geçme ihtimali engelleniyor. Tatbikatların önümüzdeki üç ay için planlanması, ayrılıkçıların içinde bulunduğumuz döneme hazırlandıklarını da gösteriyor. Terör rejiminin, Azerbaycan'ın askeri alanda atacağı olası adımlar korkusuyla silahlı kuvvetlerini güçlendirmesi mümkündür. Ancak sözde kanunun kabul edilmesi ve kurtarılan toprakların yeniden işgal edilmesi planı, ayrılıkçı terörist rejimin tatbikatlar sırasında, özellikle Azerbaycan'da Azerbaycan ordusunun mevzilerine provokatif saldırılar gerçekleştirme olasılığını ortadan kaldırmaz. Ermeni nüfusun silahsızlandırılması ve olası provokasyonlara dahil olması halk kendi kaderini tayin etmek istiyor meselesinin hayata geçirilmesi için koşullar oluşturabilir. Bu da Rusların güvenlik adına bölgede kalma şansını arttırır diye konuştu. Azerbaycan Cumhuriyet Başsavcılığı Soruşturma Dairesi Başkanı Nemat Avazov'un Hankendi'deki ayrılıkçı terörist Arayik Harutyunyan'ın yakalanarak mahkemeye çıkarılacağını açıklamasının ardından sürecin başladığı kaydedildi. Siyasi uzman Akşin Kerimov, ayrılıkçıların her adımının kontrol altında olduğunu söyledi. Uzman, attıkları her adım kontrol altında. Azerbaycan ordusunun ayrılıkçıların topraklarımızda hendek kazmasını engellemesi bunun kanıtıdır dedi. Arayik Harutyunyan'ı askeri operasyonla yakalamanın mümkün olduğunu belirten uzman, bu nedenle silahlı unsurlar ya silahlarını bırakmalı ve gönüllü olarak Azerbaycan mahkemesine teslim olmalı ya da başka bir şekilde soruşturmaları gerçekleştirilmelidir. Harutyunyan'ın bu zamana kadar tutuklanmamasına gelince, bunun nedenlerinin geçici durumla ilişkilendirilmesi gerekir. Rus barış gücü birliklerine gelince, Azerbaycan'ın kendi topraklarında askeri bileşenleri de içeren yasal önlemler almaya yetkili olduğu unutulmamalıdır. Ancak Bakü bu meseleyi barış gücüyle çatışmadan çözmek istiyor ve bu konuda Rusya ile müzakerelerde bulunuyor. Yani, Harutyunyan'ın Azerbaycan Başsavcılığının yaptırımıyla tutuklanması veya askeri operasyonla tutuklanması istisna değildir, dedi. Uluslararası İlişkiler yorumcusu Aziz Alibeyli de Harutyunyan'ın Rusya'da tutuklanabileceğini kaydetti. Operasyon bölgesinin Azerbaycan toprakları içinde olmalısı gerektiğini ifade eden Alibeyli, tabii ki bu kişi faaliyet göstermekte, uluslararası hukuk tarafından tanınan Azerbaycan topraklarında yaşamakta ve Azerbaycan yasalarını göz ardı etmektedir. Bu açıdan Azerbaycan özel servislerinin operasyonları sonucunda bu kişinin faaliyet yerinde tutuklanması yasaldır. Açıklamanın amacı, tutuklanması için yasal bir dayanak sağlamaktır. İkincisi, bu, operasyonel bölgenin zaten tam olarak Azerbaycan toprakları olduğunun bir işaretidir.
Üçüncüsü, Azerbaycan özel servislerinin onu Azerbaycan'da hiç tutuklamaması mümkündür. Örneğin, Rusya'da tutuklanabilir. Bildiğiniz gibi, Rusya ve Azerbaycan'ın özel servisleri de dahil olmak üzere servisler arasında bir iade anlaşması var. Bu anlaşmaya göre tutuklanıp Azerbaycan'a iade edilebilir dedi. on Kasım Anlaşması'na göre bölgedeki yasa dışı Ermenilerin bölgeden çıkarılması gerektiğini ancak henüz çıkarılmadıklarını aktaran uzman, Azerbaycan bu operasyonu orada yapabilir mi? Evet, Azerbaycan'ın iç bölgesidir ve Azerbaycan orada tam olarak faaliyet gösterebilir. Yani Azerbaycan özel servislerinin burada operasyon yürütmesini engelleyen hiçbir faktör yoktur. Basitçe bilgi sağlayıp sağlayamayacağına gelince, bu alandaki kontrol mekanizmasının barışı koruma görevlilerinin elinde olması açısından önemlidir. Bu nedenle her türlü bilgi paylaşılabilir diye konuştu. Azerbaycan Cumhuriyet Başsavcılığı Soruşturma Dairesi Başkanı Nemat Avazov'un ayrılıkçı terörist Arayik Harutyunyan'ın tutuklanacağını açıklaması Ermenistan'da paniğe neden oldu. Ermenistan'daki muhalefet partisi Ermenistan bloğundan milletvekili Andranik Tevonyan, Azerbaycan'ın sözde Ermeni topraklarında terörle mücadele operasyonları yürütme hakkını saklı tuttuğunu gösterdiğini söyledi. Tevonyan, Arayik Harutyunyan'a karşı tavrımı biliyorsun. Hafifçe söylemek gerekirse, iğrenç. Henüz kendini vurmadıysa, kendine saygısı yoktur. Yerinde herhangi bir normal kişi bir tabanca alır ve kendini vururdu. En kötü ihtimalle istifa etmek zorunda kaldı. Ancak o bizim suçlumuz, onunla Azerbaycan'la değil, biz ilgilenmeliyiz dedi. Diğer yandan kırk dört gün süren savaşta yenilen Ermenistan'da halk travmayı atlatamadı. Ermenistan Acil Durum Bakanı Andranik Piloyan, Seda Gazaryan Ruh Sağlığı Vakfı'nın psikolojik uzmanlarını kabul etti. Görüşmede, çatışmalardaki katılımcıları, ailelerini ve ayrıca genel olarak terhis edilmiş askeri personeli destekleme ihtiyacı kaydedildi. Piloyan, yaklaşık yedi ay boyunca psikologlar, ölenlerin, kayıpların, savaş esirlerinin, engellilerin aileleriyle, ayrıca savaşa katılan diğer kişiler ve aileleriyle çalıştı. Psikologlar, programın bitiminden sonra bile onlarla çalışmaya devam etti. Genel olarak terhis edilmiş askeri personelle çalışmanın önemi kadar, gelecekte bu vatandaşları destekleme ihtiyacına da dikkat çekildi dedi. Piloyan, düşmanlıkların sona ermesinden sonra nüfusun yaklaşık yüzde otuzunun travma sonrası stres bozukluğuna sahip olduğunu kaydetti. Piloyan, psikologlar hizmetlerini reddetmeye teşvik eden kompleksin üstesinden gelmeyi kısmen başardı. Hem çatışmalara karışan vatandaşları hem de bir bütün olarak nüfusu desteklemek çok önemli dedi.